Oscar Wilde, Bülbül ve Gül hikayesinde aşk uğruna fedakarlık yapan iyi yürekli, güzel sesli Bülbül'ün hikayesini anlatır. Bülbül, öğrencinin sevdiği kıza kırmızı gülü verebilmesi için hayatından vazgeçer. Oysa öğrenci de sevdiği kız da bu iyiliği anlayamazlar. Çünkü bencillikleri o kadar büyük, kalpleri o kadar karanlıktır ki ne aşkın, ne iyiliğin, ne arkadaşlığın farkına varabilirler.
Bir bitmedi bu derste ya. Bayılacağım şimdi sıkıntıdan. Ay çok şükür son ders az kaldı. Çıkışta alışverişe gider miyiz? Gideriz gideriz. Arzu çıkışta bizlesin ona göre. Oya, şişt, Oya. Çıkışta alışverişe gidelim diyor. Sessiz olsanıza ya, sonra konuşuruz. Ay.
Evet çocuklar, siz ne diyeceksiniz iyilik ve kötülükle ilgili?
İyi hep iyi, kötü de hep kötüdür belki de. Erdem sizi ilgilendiren bir şey mi ona bakmak lazım. Kötüler hiç etkilenmez çünkü erdemden.
Evet. Söyleyeceğiniz bir şey yok mu?
Bir tek menfaat dengesi vardır onlarda. Herhangi bir şeyin kendilerine dokunduğu zaman değeri vardır sadece.
Çok güzeldi o yıllar, çok. Bizim kızlar eli avuca sığmazlardı. Hep bir yaramazlık peşindelerdi. Ama doksan altı en acayip yıldı. Herkesin hayatında köklü değişikliklere sebep oldu. Gerçekten unutulmazdı.
Yani ne oldu ki?
Okul bir etkinlik düzenledi. Hatırlıyor musunuz hani hep birlikte?
<laughs> Ay ilahi Edip hocam. Yani yıllar önceki mevzular. Bir de ergenlik anıları hep çok sıkıcı olur. Hiç gerek yok bence. Bir de ben hatırlamıyorum hiçbir şey.
<laughs> Ay inanır mısınız ben de yani böyle düşünüyorum düşünüyorum bir resim bile gelmiyor gözümün önüne.
Aşkım çok geç oldu ya. Aklımda Mile'de kaldı. Kalksak mı biz?
Yok hayatım, niye kalkalım? Mile çoktan yatmıştır. Kim bilir kaçıncı uykusundadır çocuk. Zaten Raşel de başında.
Ha, bozulacağım ama şimdi. Ne bu böyle hem kaçar gibi sanki? Güzel bir hatıra var aklımda. Onu anlatayım, sonra hep birlikte kalkarız. Değil mi? Hem hafızamızı da tazelemiş oluruz.
Ay vallahi çok isterdim ama o kadar uykum var ki gözümün biri masaya düşecek. Hadi Serhan.
Vallahi ben de otur otur böyle belim falan çok ağrıdı ya. Hadi biz de kalkalım aşkım hadi.
Bir saniye bebeğim ya. Hocamız bir şey anlatmak istiyor. Anlatsın. Bir izin ver.
Çok oyun bozansınız, çok. Bu ikisi lisedeyken de böylelerdi. Taylan hatırlıyordur. Hep böyle mızmızlardı. Sıkılırlardı. Ama kafaları zehir gibiydi. Plan yapma konusunda üstlerine yoktu.
Siz bir etkinlik yapıldı diyordunuz.
Ha, evet.
Okul gezisi.
Bir pikniğe gitmiştik birlikte. Göl kenarına. Hava çok güzeldi. Çocuklar top oynuyordu. Kızlar hep dörtlü halde dolaşırlardı. Onlar birlikte,
Edip'ciğim, bu çok uzun bir hikaye. Yani gerçekten saat çok geç oldu ve baksana herkesin uykusu geldi, yazık. Acaba diyorum başka zaman mı anlatsan?
madem öyle, sonra anlatalım.
Nasıl oldu suratlar ama hiç beklemiyorlardı.
Evet öyle oldu. İşin tuhafı ne biliyor musun? Şu an hayatta en güvendikleri insan ben olabilirim.
<laughs> Kötülerin dilemması bu. Uğraştığı insanın iyiliğine güvenmek.
Bu öyle bir şey değil. Bu tamamen sömürü.
En adisi hem de. İnsanın karakterini sömürüyorlar. Neden izin vermedin? Anlatacaktım her şeyi.
Cesaret edemedim.
Niye? Suçlu olan sen değilsin ki.
O öyle bir şey değil. Hani sen diyorsun ya onlar haydut diye. Haydutların cesarete ihtiyacı yok ki. Asıl yaralı olanın cesarete ihtiyacı var.
Yani genel bir hal diyorsun yani. Bununla bilgisi yok.
O derken ne demek istiyorsun?
Serhan'ın başından geçeni bilmesini istemedin. O yüzden susturdun beni, değil mi?
Yani açıkçası kimsenin bana yazık o kızcağıza diye bakmasını istemiyorum. Evet.
Anlatacağım ama. Kararlıyım. Madem girdim bu evrene, oynayacağım ben de.